İzmir'de bir profesör evini bir doktora sattı ama kolilediği eşyalarını taşımaya fırsat bulamadı. Çünkü iddiasına göre evi alan o doktor bütün eşyaları bir spotçuya satmıştı. Profesör Süleyman Kondakçı başına geleni Show Haber'e anlattı.
Dairemizde yaklaşık üç yüz bin liralık ev eşyamız vardı. Beyaz eşya, mobilya, yatak odası,
Odalar dolusu eşya bir günde buhar olup uçtu. Evini satın alan doktor iddiaya göre haberi olmadan hepsini sattı.
özellikle eşimin akademik çalışmaları, bütün her türlü eşyamızın tamamı spotçu bir kuruma satılmış.
Süleyman Kondakçı ünlü bir profesör, İzmir'deki evini satışa çıkarmıştı.
Narlıdere'de bir dairemizi kendisinin doktor olduğunu söyleyen hanımefendiye sattık.
Satış yapıldı ama profesör eşyalarını henüz taşımamıştı. Kadın doktor tadilat için acele edince onu kırmadı, anahtarı teslim etti ama günler sonra gelen bir telefonla şaşkına döndü.
Evdeki bütün eşyalarımızı taşımadan hanımefendi evimizin kilidini değiştirtmiş. Evin içindeki eşyaların tamamını spotçu bir şirkete satmış. Bunu gören komşularım ve apartman görevlisi arkadaşlar bana bildirdiler.
üç yüz bin liralık eşyası spotçuya satılan Süleyman Kondakçı en çok da eşinin akademik çalışmalarına üzüldü.
Spotçu kurumdan gerçekten rica ediyorum. En azından eşimin akademik çalışmalarını bize versin. Çünkü onun hiçbir maddi değeri yok. Eşimin süregelen bir doçentlik çalışması var.
Mağdur çift kadın doktordan şikayetçi oldu.
Polis de kendilerine erişemiyor. Yurt dışında olduğunu söylüyor. Ancak öyle bir durum yok. Benim de telefonlarım engellenmiş.